bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında elektrik malzemeleri sektöründe faaliyete başlayan Makel, bugün kırk beş bin metrekare alanda bin beş yüz kişiyle üretimini sürdürmektedir. Sektörde birçok ilke imza atan Makel Şirketler Grubu, tamamen Türk sermayeli olup, ürünlerini dünya standartlarında ve otomasyona dayalı makine parkurlarında üretmektedir. Teknolojik gelişmeleri titizlikle takip eden Makel, ürünlere hayat veren kalıp üretimlerini kendi bünyesinde gerçekleştirmektedir. Bu sayede metal kalıplar enjeksiyon üretim alanında gerçek ürün formlarına kavuşmakta ve tam ürün olmada ilk adımı atmaktadır. Hatasız ve yüksek kalitede üretim anlayışıyla robot teknolojisini üretimin tüm süreçlerine yaymayı ve birbiriyle entegre etmeyi bir misyon olarak gören Makel, toplamda bin beş yüz metrekareye yaklaşan otomasyon alanıyla yatırımlarını hedeflediği şekilde sektör ve müşteri beklentilerine uygun şekilde artırmaya devam etmektedir. yüzde yüz yerli bir marka olan Makel, bu topraklardan aldığını yine bu topraklara vermek için çalışmaktadır.
Sektörün ana atar damarı olan anahtar ve prizle birlikte şalt ve endüstriyel ürünler, akıllı ev ve otomasyon sistemleri, grup priz ve aksesuar, sayaç ve ölçüm cihazları, L E D aydınlatma ürünleri gibi birçok alanda üretim yapmakta olup, pazarda müşterilerin ihtiyaç duyduğu birçok ürün grubunu tek çatı altında sunabilmenin ayrıcalığını yaşamaktadır. Makel, gittikçe büyüyen ürün yelpazesi ve buna bağlı gerçekleştirilen yatırımlarla kapasitesini her geçen yıl artırmakta ve pazarda gücüne güç katmaktadır. Makel, sayaç üretim kapasitesi ve yaygınlığı itibariyle elektronik elektrik sayaçları sektöründe pazar lideridir. Müşteri ihtiyaçlarına yönelik ürettiği ürünlerle dikkat çeken Makel, sayaçların uzaktan okunmasını sağlayan Makel U S O BİM'le bu sistemin temel parçalarından biri olan O S O S uyumlu tümleşik modem ve panel metreleri de üretmektedir. Sektörün önemli ürün kategorilerinden şalt ve endüstriyel ürünlerdeki yelpazesini her geçen gün artıran Makel, Ar-Ge merkeziyle koordineli olarak sektörün ihtiyaç duyduğu birçok ürün grubunu rekabetçi anlayışıyla tasarlamakta ve hayata geçirmektedir. Yüksek akım değerlerinin söz konusu olduğu bu gruptaki tüm ürünler güvenlik ön planda tutularak şalt birimindeki laboratuvarda testlere tabi tutulmakta ve yüzde yüz güvenli bir şekilde pazara sunulmaktadır. Ekonomi Bakanlığı tarafından onaylı Makel Ar-Ge Merkezi iki milyon dolar yatırımla bin yedi yüz elli metrekareye sahip bir alanda gerek yurt içi gerekse de yurt dışında rekabetçi ürünler üretmeye ve geliştirmeye devam etmektedir. iki bin on üç yılında Ar-Ge bünyesinde kurulan otomasyon ekibiyle sadece ürün değil, Makel markalı otomasyon makinelerinin de tasarımını gerçekleştiren Makel, bu süreçte otomasyona dayalı üretim proseslerini yeniden şekillendirmiştir. Bu süreçle birlikte birçok proje için TÜBİTAK desteği de almayı başarmış firmalar listesinde önemli bir yere sahip olan Makel, inovasyona dayalı gelişim kültürünün kurum içinde yaygınlaşması için yoğun çaba sarf etmektedir. Bununla birlikte tüm ürünlere yönelik T S E ve V D E onaylı yüksek gerilim ve akım laboratuvarıyla sektördeki en gelişmiş yatırıma sahip olan Makel, ürünlere ilişkin birçok zorlu aşamayı kendi tesislerinde test etmektedir.
Makel, çalışanlarının huzur ve mutluluğuna önem veren bir firma olarak bünyesindeki yemekhane, fitness salonu, sosyal aktivite alanı, çocuk bakım ve eğitim merkezi ile sektörde öncü bir kuruluştur. Makel, Türkiye Cumhuriyeti Ekonomi Bakanlığı tarafından Turquality Marka Destek Programı'na kabul edilen firmalardan biridir. Asya, Avrupa ve Afrika pazarlarında ciro bazında ilk on firma arasına girmeyi, iç pazardaysa lider olmayı hedeflemektedir. kırk yılı aşkın tecrübesi, yüzde yüz Türk sermayesiyle Makel, yaptığı ve yapacağı yatırımlarla bir dünya markası olma hedefine hızla yaklaşmaktadır.